Aslan Kapısı portalı açıldı. Şimdi sıra Sirius'ta. Her yıl sadece bir kez yaşanan bu kozmik enerji geçidi sekiz Ağustos'ta kapılarını açtı ve on iki Ağustos'ta Sirius hizalanmasıyla zirveye ulaşıyor. Bu dönem hayallerini, niyetlerini, dualarını evrene en güçlü şekilde iletmek için yılın en özel zamanı. Bu dönemde düşük frekanslı müzikler dinleme, korku ya da dram içeren içeriklerle oyalanma, geçmişe takılma, olumsuz insanlarla zaman geçirme. Çünkü neye odaklanırsan evren o enerjiyi büyütür. Bunun yerine yüksek frekanslı sesler dinle, kalbini açan meditasyonlar yap. Kendini hayalindeki sen gibi hisset. Tavırlarınla, giyinişinle, düşüncelerinle o kişi gibi yaşa. Şükran, sevgi ve güven enerjisiyle titreş. Bir karakter yarat zihninde. İsmini sen koy. Yeni sen, kozmik ben. Sabah uyan. O kişi gibi düşün. O kişi gibi konuş, hisset ve hareket et. Çünkü bu portal kalbinle rezonansa geçmeni bekliyor. Evren kelimelere değil, frekansa cevap verir. Ve lütfen bugün yalnız kalmaya çalış. Frekansını düşüren içeriklerden ve kişilerden uzak dur. Kendine şu soruyu sor. Bugün evrenden ne istiyorum ve onunla nasıl hizalanıyorum? Aslan Kapısı ve Sirius hizalanması yılda bir kez olur. Ama bu enerjiyi doğru kullananlar için. Şimdi kalbini aç ve evrene net bir sinyal gönder. Çünkü evren hazır olanlara verir.